Merhaba arkadaşlar, Kimyacı Tuğba Hoca kanalındasınız. Ünitemizin adı KİMYASAL TÜRLER ARASI ETKİLEŞİMLER. İlk olarak kimyasal türlerden bahsedeceğiz. Maddeleri oluşturan farklı taneciklere kimyasal tür diyoruz. Üç tane atom, molekül ve iyon kavramlarından bahsedeceğim. Atom, bir elementin tüm fiziksel ve kimyasal özelliklerini taşıyan en küçük yapı taşına atom denir. Mesela sodyum atomu, potasyum, magnezyum, kalsiyum, demir, bakır, altın, bunlar metal atomlarıdır. Molekül, en az iki ametal atomunun kovalent bağ ile bağlanması sonucu oluşan ve bağımsız bulunabilen saf maddelere molekül denir. Bakın e, hidrojen ve oksijen birleşti, suyu oluşturdu. Bağımsız moleküllerden oluştular. E, molekülü biz ikiye ayırıyoruz. Element molekülü ve bileşik molekülü olmak üzere. Element molekülü aynı tür ametal atomlarının bir araya gelmesiyle oluşturduğu moleküller. H iki, N iki, O iki, O üç, flor iki, bunlar element molekülleri. Bileşik molekülde en az iki farklı tür ametal atomunun bir araya gelmesiyle oluşur. Karbondioksit, hidroklorik asit, amonyak, fosforik asit gibi. İyon, elektron almış ya da vermiş atom veya atom topluluklarına iyon denir. Atom elektron alırsa aldığı elektron sayısı kadar yükü azalırken elektron verirse verdiği elektron sayısı kadar da yükü artar. Yani bir atom e, elektron alıp verdiğinde iyon durumuna geçiyor. Eğer elektron verirse katyon, bakın kattı, yani pozitif yüklü e, iyonlara biz katyon diyoruz. Bakın buradaki T'yi artı gibi düşünebilirsiniz. Pozitif yüklü iyonlar. Sodyum artı, kalsiyum artı iki, alüminyum artı üç gibi. Anyon elektron aldı. Negatif yani eksi yüklü iyonlardır. Hidrojen eksi, oksijen üzeri iki eksi, azot üç eksi gibi. Evet, örneğimize bakalım. Yukarıda bazı kimyasal türler verilmiştir. Bu türleri atom, molekül ve iyon olarak uygun şekilde sınıflandırarak yazınız diyor. Şimdi biz atom olanları yazalım. Atom olanlar lityum atom. Sonra devam ediyorum. Altın, kobalt, devam ediyorum. Neon. Bunlar atomlar. Molekülleri bulalım. Brom iki neydi? Element molekülüydü. Devam ediyorum. Karbon monoksit bileşik molekülü. H iki S molekül, bileşik molekülü. H iki S O dört.
Ve klor iki, oksijen yedi. Evet, iyonlara bakalım. Elektron almış ya da vermiş olacak. iki elektron vermiş bakın, baryum artı iki iyon durumunda. Fosfor üç eksi, üç elektron almış. Sülfat, magnezyum artı iki. Evet, burada O üçü yazmayı unuttuk. O üç de molekül. Kimyasal türler arası etkileşimleri biz ikiye ayırıyoruz. Birincisi güçlü etkileşimler, ikincisi zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimleri kendi arasında üçe ayırıyoruz. İyonik bağ, ko-, e, kovalent bağ ve metalik bağ olmak üzere. Zayıf etkileşimleri kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Van der Waals kuvvetleri, yine bunları tek tek anlatacağım. E, diğeri de hidrojen bağı. Evet, bunları tek tek göreceğiz. Kimyasal türleri birbirinden ayırmak için yaklaşık kırk kilojül bölü mol veya daha az enerji gerekiyorsa bu zayıf etkileşimdir. Yaklaşık kırk kilojül mol veya daha fazla enerji gerekiyorsa bu da güçlü etkileşim kabul edilir. Ancak kırk kilojül bölü molden daha büyük enerjiye ihtiyaç olduğu halde zayıf etkileşim olarak kabul ettiğimiz durumlarda bulunmaktadır. Kimyada her zaman bir istisna vardır arkadaşlar. Mesela su, sıvı, ben bunu gaza çevirmek istiyorum. E, kırktan az enerji almam gerekiyor değil mi? Moleküler arası etkileşimler, zayıf etkileşimleri, e, etkilemek istiyorum. Ama kırk üç nokta dokuz kilojül bölü mole ihtiyacım var. Yani kırktan fazla. Ama yine de zayıf etkileşimdir diyoruz. Hal değişimi olduğu halde zayıf etkileşim. Lewis yapısı, e, Gilbert Lewis tarafından bulunmuştur. Bir elementin sembolü çevresinde değerlik elektron sayısının nokta ile gösterilmesine Lewis yapısı diyoruz. Hemen örneklerimizi yapalım. Lityum katman elektron dizilimi üç, iki, bir şeklinde ayırıyoruz. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısı bir. O zaman lityumun Lewis yapısı nasıl? Bir tane nokta. Berilyum dört, iki, iki şeklinde ayırdık. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısı iki. O zaman ben berilyumu iki nokta koyuyorum. Bor iki, üç şeklinde ayırdık. Son katmandaki elektron sayısı üç. O zaman üç tane nokta koyuyorum. Karbon altı, iki, dört şeklinde ayırdık. Son katmanda dört elektronu var. O zaman dört tane nokta koyuyoruz. Buradaki kuralımız, İlk önce noktaları teker teker koyuyoruz. bir, iki, üç, dört. Sonra eşleştirerek devam ediyoruz. Azot yedi, iki, beş şeklinde ayırdık. Son katmanda beş elektronu var. O zaman beş tane nokta koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Noktaları teker teker koyuyoruz. Sonra eşleştirerek devam ediyoruz.
Oksijen sekiz, iki, altı şeklinde ayırdık. Son katmanda altı elektronu var. O zaman altı nokta koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Flor dokuz, iki, yedi şeklinde ayırdık. Son katmanda yedi elektronu var. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Neon on, iki, sekiz şeklinde ayırdık. Son katmanda sekiz elektronu var. O zaman neon bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, şimdi arkadaşlar biz iyonik bağlı bileşiklerin Lewis yapısından bahsedelim. E, sodyum on bir ve klor on yedi nasıl bileşik oluşturur? Şimdi sodyum on biri açıyorum. iki, sekiz, bir. Son katmanında bir elektronu var. Sodyum bir tane nokta çizdik. Klor on yedi, iki, sekiz, yedi. Son katmanında yedi elektronu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bunlar iyonik bağlı bileşiği nasıl oluşturacaklar? Metal ile ametal arasında elektron alışverişi ile gerçekleşir. Metal ile ametal arasında elektron alışverişiyle gerçekleşecek. Metal elektron verir. Ametal elektron alır. Şimdi e, sodyum metalinin son katmanında bir elektronu var. Ne yapacak? Bu bir elektronu klora verecek. Bakın nereye? Şuraya verecek. O zaman metal atomunun bir elektronunu verdi. Elektronu kalmadı. Klor bu bir elektronu aldı. Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize tamamladı. Eksi bir. Evet, Lewis yapısı bu şekilde. Evet, iki örnek daha yapalım. Kalsiyum yirmi ve flor dokuza bakıyorum. Kalsiyum yirmiyi açıyoruz. iki, sekiz, sekiz, iki. Son katmanında iki elektronu var. bir, iki diye çizdim. Flor dokuz, iki, yedi. Son katmanında yedi elektronu var. Şimdi bu kalsiyum bir tane elektronunu buna verdi ama bu sekize tamamladı. Bir, bir tane daha var, vermek istiyor. Ne yapacak? O zaman bir tane daha flor atomu gelsin. Ve bir tanesini de buna versin. Ne oldu? Kalsiyum iki elektronunu verdi. Artı iki oldu. Florlar bir elektron aldı. sekize tamamladı.
Evet, Lewis yapısı bu şekilde. Alüminyum on üç, iki, sekiz, üç. Son katmanında üç elektronu var. Fosfor on beş, iki, sekiz, beş. Son katmanında beş elektronu var. Alüminyum bu, e, üç elektronunu fosfora verecek. Alüminyum artı üç, fosfor eksi üç. sekize tamamladı. İyonik bağlı bileşiklerin örgü yapısından bahsedelim. İyonik bağlı bileşiklerin özelliklerini taşıyan en küçük birimi molekül değil, birim hücredir. İyonik bağlı bileşiklerde molekül kavramından bahsedemeyiz arkadaşlar. Birim hücreden bahsedebiliriz. İyonik bağlı bileşiklerde katyon ve anyonlar itme ve çekme kuvvetlerini dengeleyecek şekilde bir araya gelerek düzenli bir yapı oluştururlar. Bakın mesela sodyum klorürün yapısı, e, kristal örgü yapısı bu şekilde. E, bu yapıya biz kristal örgü yapısı diyoruz. Kristal örgü yapısında her bir iyon belirli sayıda zıt yüklü iyon tarafından çekilmektedir. Bakın, e, sodyum atomu kırmızı renkle, klor atomu yeşil renkte. Sodyum atomunu her bir e, klor atomu çekmekte, her bir klor atomu da sodyum atomu çekmekte. Yani düzenli bir e, kristal örgü yapısındalar. İyonik bileşiklerin genel özellikleri: oda koşullarında katı haldedirler. Erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir. Kırılgan yapıda olduklarından tel ve levha haline getirilemezler. Yani biz bunlara şekil veremeyiz, işlenemezler. İyonik bağlı bileşikler güçlü etkileşimler olduğu için kimyasal yöntemleriyle ayrıştırılabilirler. İyonik bağlı bileşikler katı halde elektrik akımını iletmezken sıvı halde ya da suda çözündüklerinde elektriği iletirler. Mesela sodyum klorür katı halde iletmez ama suya attığımda iyonlaşarak çözündüğü için elektrik akımını iletir. Bağ yapan atomlar arasında elektronegatiflik farkı arttıkça iyonik bağın karakteri ve polaritesi artar. Kovalent bağ. Aynı ya da farklı tür ametal atomları arasında elektronların ortaklaşa kullanılması, elektronların ortaklaşa kullanılması sonucu oluşan bağ türüne kovalent bağ diyoruz. Ee, arkadaşlar burada önemli olan nokta ametal ve ametal arasında elektron ortaklaşması ile oluşur.
Kovalent bağı biz ikiye ayırıyoruz. Apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağ. Polar kutuplu demek, apolar kutupsuz demek. Ee, daha sonra ayrıntısıyla göstereceğim. Lewis yapısında ortaklaşa kullanılan elektron çiftlerine bağlayıcı elektron çifti, bağ oluşumuna katılmayan değerlik elektron çiftlerine ise ortaklanmamış değerlik elektron çifti diyoruz. Atomlar arasında bir çift elektronu ortak kullanılması ile bir kovalent bağ oluşur ve bir çizgi ile gösterilir. H iki molekülünün Lewis yapısı ve kimyasal bağ türünü belirtiniz diyor. Şimdi H iki hidrojen bir. Bir tane değerlik elektronu bir. O zaman bir tane nokta koyuyorum. Bir tane daha hidrojen var. Bakın bunların ikisinin de birer elektronu var. Dublete tamamlamak istiyorlar. Yani ikiye tamamlamak istiyorlar. Ne yaparlar? Bu iki birer elektronlarını ortaklaşa kullanırlar. Evet, ortaklaşa kullandıkları elektron çiftlerine biz ortaklanmış elektron çifti diyoruz. Bir elektron çifti bir çizgi belirtir. Yani hidrojen, hidrojen. Ne yaptı? Bu da bir bağ demek. İki aynı metal atomu olduğu için biz bunlara ne diyoruz? Apolar kovalent bağ diyoruz. Aynı metal apolar. Buradan aklımıza gelsin. Aynı ametal atomlar arasında oluşan bağ apolar kovalent bağ denir. Aynı A'dan aklımıza geliyor arkadaşlar. Bakın hidrojen, hidrojen, H iki molekülünün yapısı. O iki molekülün Lewis yapısını ve kimyasal bağ türünü belirtelim. Oksijen sekiz. Nasıl ayırıyoruz? iki, altı. Son katmanında altı elektronu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha oksijen var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın iki tane tek tek elektronu var. O zaman bunlar ikişer elektronlarını ortaklaşa kullansınlar ve oktete uysunlar. Bağ oluşumuna katılan elektron çiftine ortaklanmış elektron çifti diyoruz. Bağ oluşumuna katılmayan elektron çiftlerine de ortaklanmamış elektron çifti diyoruz. Evet, iki çift elektron var. O zaman iki çizgi yapabilirim.
O ikinin Lewis yapısı bu şekilde. Evet, oksijen, bakın oksijen, ikisi arasında çift bağ var. E, iki aynı metal atom arasında oluşan bağ ne demiştik? Apolar kovalent bağ. İki örnek daha yapalım. H iki O molekülünün Lewis yapısını ve kimyasal bağ türünü belirtiniz diyor. Hidrojen bir, yani bir tane nokta koyuyoruz. İki tane var. Şöyle yapalım. Oksijen sekiz, iki, altı. Son katmanında altı elektronu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın burada iki tane tek tek elektronu var. O zaman bunun birine hidrojen, diğerine de hidrojen bağlandığında H iki O'nun Lewis yapısı bu şekilde. iki elektron, bir çift bağ, bir bağ belirtir demiştik. Evet, yapısı bu şekilde. Bakın burada farklı metal atomları var. O zaman bu polar kovalent bağ diyoruz. Evet, polar demek kutuplu demek. Yani artı eksi kutuplar var demek. Oksijen ve hidrojene baktığımda oksijen daha elektronegatif olduğu için bağ elektronlarını kendine doğru çeker ve kısmi negatif yüklenir. Hidrojen de kısmi pozitif yüklendi. Bakın eksi kutup artı kutup. Kutuplaşma gördük. O zaman ne diyorum? Polar kovalent bağ. N H üç molekülünün Lewis yapısını ve kimyasal bağ türünü belirtiniz. Azot yedi. iki, beş diye ayırdık. Son katmanında beş elektronu var. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra hidrojen bir. Hidrojenin de bir elektronu var. Bakın üç tane tek tek elektronu var. O zaman bunların yanına üç tane hidrojen gelsin. Ortaklaşa kullansınlar elektronları. Evet. Bir elektron çifti bir bağ belirtir demiştik. O zaman Lewis yapısı bu şekilde. Farklı metal atomları arasında bağ oluştuğu için polar kovalent bağ. Arkadaşlar bir de moleküllerin polarlığı ve apolarlığından bahsedeceğiz. Şimdi moleküllerin polarlığı üç yöntemle tespit edilebilir. Birincisi molekülde simetri varsa apolar, yoksa polardır.
E, ikincisi merkez atom üzerinde bağa katılmayan elektron çifti varsa molekül polar, yoksa apolardır. Üçüncüsü bağ polarlığı gösteren vektörün bileşkesi sıfırsa apolar, değilse molekül polardır. Ne demek istiyoruz? Şimdi flor iki molekülüne baktığımda flor iki nasıl bağ oluşturur? Bakın dokuz, iki, yedi şeklinde açtık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha flor gelsin. Bakın tek tek elektronu var. Bunları ortaklaşa kullandılar ve bir çizgi belirtti. Evet, Lewis yapısı bu şekilde. İki aynı ametal atomu, bakın e, simetri var değil mi? Aynı ametal atomun elektronları çekme güçleri eşittir. Simetri var. O zaman bu nasıl bir moleküldür? Apolar bir moleküldür. B H üç molekülüne bakalım. Şimdi bor beş, iki, üç şeklinde açtık. Yani son katmanında üç elektronu var. Hidrojen bir. Son katmanında bir elektronu var. E, pardon, bunu yanlış çizdik şöyle. Heh. E, bu tek tek elektronlara birer tane hidrojen gelsin. Şimdi bakın burada başka hiçbir şey yok. O zaman bunlar bir çizgi belirtir. Nasıl oldu? Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Bakın molekülde simetri var. Yani üç eşit bir yandan çekiyorlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. E, vektörel bileşke sıfır veya merkez atomda nokta yok bakın. Nokta yok. O zaman bu molekül apolar bir moleküldür. Molekül olarak baktığımda apolar molekül. Ama B H olarak yani atomlarına bakarsam bakın farklı ametal atomları var. O zaman bu polar kovalent bağdır. Bağ türü polar kovalent bağ ama moleküle bütün olarak baktığımda apolar bir molekül. N H üç molekülüne bakalım. Şimdi azot yedi, iki, beş şeklinde açtık. beş tane noktayı çiziyorum. Sonra hidrojen bir. Birer tane nokta gelecek buraya. Yani birer tane hidrojen gelecek. Evet, nasıl bir molekül oldu?
Evet, hidrojenler azotu çekiyor ama yukarıda iki elektron var. Yani merkez atomda nokta var. O zaman nasıl bir moleküldür bu? Polar moleküldür. Çok kafanız karıştı, anlayamadınız. Merkez atoma bakıyorum. Merkez atomda nokta varsa polar molekül. Merkez atomda nokta yok, apolar molekül. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, daha sonra ben atomlar arası bağa bakarsam, azot ve hidrojene baktığımda farklı metal atomları, o zaman polar kovalent bağ. Evet, geldik üçüncü etkileşim türümüze. Metalik bağ güçlü etkileşimdir. Metal atomlarını bir arada tutan güçlü bir etkileşimdir. Metaller ve alaşımlarda görülen bir etkileşim türüdür. Nasıl olur? Şimdi metal atomlarının son katmanlarındaki elektronlar iyonlaşma enerjileri düşük. Yani e, bu tek elektronlar serbestçe komşu atomlarının son katmanlarını gezebiliyorlar. Yani dolaşabiliyorlar. E, bu yüzden met- elektron denizini oluşturuyorlar. Yani e, şöyle, metal atomlarının bir arada bulunduklarında değerlik elektronları hem kendi hem de komşu metal atomlarının boş ve eş enerjili değerlik orbitallerinde rahatlıkla dolaşabiliyorlar. Serbest dolaşan elektronlar adeta bir elektron denizini oluşturuyorlar. Elektron denizi ile pozitif yüklü metal katyonları arasında oluşan elektrostatik çekim kuvvetleri ise metalik bağ olarak adlandırılıyor. Bakın bu ikisi arasındaki çekime biz metalik bağ diyoruz. Metallerin genel özellikleri: ısı ve elektriği iletirler, yeni kesilen yüzeyleri parlaktır, tel ve levha haline getirilebilirler, esnektirler, serttirler, erime ve kaynama noktaları yüksektir. Evet, konumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.